Pusuya doğru adım adım ilerlerken, ormanın içindeki gerilim elle tutulur hale gelmişti. Arthur'un hisleri onu yanıltmıyordu, meşale ışığı gitgide belirginleşiyor, sessizliği bozan uğultular duyuluyordu. Süleyman'ın yüzündeki o donuk ifade, yerini yavaşça kurnaz bir beklentiye bırakmıştı. Ancak tam da bu kritik anda, beklenmedik bir gelişme yaşandı. Tam o sırada, Amasya'nın babası Salomon, beklenmedik bir şekilde ortaya çıktı. Salomon, Odessa'dan kızının kaçırıldığını öğrendiği andan itibaren peşlerine düşmüş, Trabzon'dan topladığı güvenilir adamlarıyla kervanı takip ediyordu. Bir bankacı olmasına rağmen, kızının hayatının tehlikede olduğunu öğrendiğinde, tüm işlerini bir kenara bırakmış ve bir baba şefkatiyle harekete geçmişti. Yüzü yorgunluktan solgundu, ancak gözlerinde kararlı bir ifade vardı. Kızını bulana kadar asla durmayacaktı. Salomon, sessizce Arthur'un yanına yaklaştı. Arthur, babası gibi gördüğü bu bilge adama döndüğünde, hem şaşırdı hem de derin bir nefes aldı. Yalnız değillerdi. Pusu var, diye fısıldadı Salomon, sesi kararlıydı. Hazır olun. Bunlar Safran'ın adamları. Ama yalnız değiller. Arthur, Salomon'u gördüğünde içindeki tüm korku ve endişe bir anda dağıldı. Onlara yardım etmeye gelen biri vardı ve bu, onları çok daha güçlü kılıyordu. Isaac ve Van Mitten de Salomon'u görünce şaşkınlıklarını gizleyemediler. Bruno ise her zaman olduğu gibi durumu not ediyordu. Pusu anı geldiğinde, ormanın derinliklerinden aniden Yakut ve adamları fırladı. Ellerinde kılıçlar, yüzlerinde acımasız ifadelerle kervana saldırdılar. Onlar, kolay bir av bekliyorlardı. Ama bu kez, karşılarında sadece Isaac ve yorgun arkadaşları yoktu. Salomon'un adamları, ormanın ağaçlarının arasından çıkarak haydutlara karşı koydu. Kılıçlar şakırdadı, bağırışlar ormanda yankılandı. Çatışmanın gürültüsü, sessiz ormanı bir anda savaş alanına çevirmişti. Yakut ve adamları, bu beklenmedik direniş karşısında şaşkına döndüler. Safran'ın planı, beklenmedik bir şekilde suya düşüyordu. Yakut'un yüzündeki kendinden emin ifade, yerini öfke ve şaşkınlığa bırakmıştı. Çatışma şiddetlenirken, Arthur, Amasya'yı korumak için elinden geleni yapıyordu. Kılıcını ustalıkla kullanarak, nişanlısını haydutlardan uzak tutuyordu. Isaac ve Bruno da, yaşlarına rağmen cesurca savaşıyorlardı. Isaac, elindeki bastonuyla bile kendine yaklaşan haydutları püskürtüyordu. Bruno, efendisini korumak için kılıcını savuruyor, gözleri tetikte bekliyordu. Salomon'un adamları, sayıca üstün ve hazırlıklı olmanın avantajıyla haydutları püskürtmeye başladı.
Her biri tecrübeli savaşçılardı ve kızını kurtarmak için buradaydılar. Yakut, öfkeyle kılıcını savururken, Salamon'un adamlarından biri tarafından kurşunla vuruldu ve yere yığıldı. Kanı, ormanın toprağına karıştı. Cebinden düşen mektuplar etrafa saçıldı. Mektuplar, Safran'ın adını açıkça yazıyordu, bu, planın kimin tarafından yapıldığının kesin kanıtıydı. Yakut'un ölümüyle birlikte, haydutların morali bozuldu ve panik içinde kaçmaya başladılar. Dağılarak ormanın derinliklerine doğru izlerini kaybettirdiler. Süleyman ise, kaosun ve çatışmanın ortasında, kimseye görünmeden ormanın derinliklerine doğru kaçtı. İhaneti ortaya çıkmıştı ve artık kaçmaktan başka çaresi yoktu. İzak, Yakut'un cesedinin yanına çömeldi. Mektupları okuduğunda yüzü öfkeyle buruştu. Bu Safran denen herifin sonu geldi, diye haykırdı, sesi ormanda yankılandı. Amasya'ya ve Arthur'a yaşattıklarının hesabını verecek. İzak'ın gözlerinde intikam ateşi parlıyordu. Salamon, kızına sarılırken, İzak'a minnetle baktı. Bu zorlu yolculukta, beklenmedik bir ittifak doğmuştu. Gece, yavaş yavaş aydınlanırken, ormanlık alanın sessizliği, geride kalan çatışmanın izlerini taşıyordu. Amasya, babasına ve Arthur'a sarılarak, bir kez daha ölümün kıyısından dönmenin şokunu yaşıyordu. Bu son tehlike, onları daha da yakınlaştırmıştı. İzak, yüzünde kararlı bir ifadeyle ufka bakıyordu. Artık tek bir hedefleri vardı, Üsküdar'a zamanında ulaşmak ve Safran'dan intikam almak. Yolculukları, sadece bir coğrafi geçiş olmaktan çıkmış, bir onur mücadelesine dönüşmüştü. Ve bu mücadele, onları son zafere taşıyacaktı.